Sen gel ilk bir dur kanka, skinime bak. Skinime bak. İlk bir dur bak şimdi nasıl?
Bakayım. Dur bir sen oldu. Oo, anlamını bacım.
Güzel değil mi kanka? Var bak.
Dur bakayım.
Şu an iki yüz yetmiş kredi verdim kanka. Kanka siyah oldu ekran. Ha düzeldi.
Dur çıkma oradan, çıkma. Çık kanka gel.
Geldim kankam benim.
Bir dakika kanka, drone arası.
Ha arkanın önünde drone girsen şimdi engellerdim öyle.
Bir dakika. Berkay gel. Berkay gel. Berkay. Koş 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 Berkay koş. Sağımda biri. Sağımda burada.
Kanka beni de kör ettin. Koş koş.
Berkay sağımda mute var. Arka Berkay arka flank flank.
Orada mı hala?
Burada köşede. Çok iyi, gel gel gel.
Biz kanka devam devam devam.
Berkay köşede hot arkası.
Burada.
Bu bridge bridge bridge.
Çok iyi kanka.
I'm doing plant
Ömer bizi siktin, oyunumuzu siktin Ömer. Ömer oyunumuzu siktin Ömer.
Bağırma lan.
planting behind bomb.
Ömer'in yayınlar bayağı işe